92 ülkenin katılımıyla gerçekleştiriliyor. Şu an ekranlarınıza yansıyor. Birleşik Arap Emirlikleri heyeti kendini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tanıtıyor. Expo önemli bir platform. Özellikle iş yapmak isteyenler, ticari ilişkilerini geliştirmek isteyenler ülkelerin temsilcileriyle bir araya geliyorlar, buluşuyorlar ve önümüzdeki döneme ait yeni iş olanaklarının yaratılmasıyla ilgili görüşmeler yapılıyor. Bugüne kadar Türkiye bölümüne 1000'e yakın talep iletildiğini belirtebiliriz. Türkiye'de farklı ürünlerini sergiliyor Expo bölümünde. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın sabah Abu Dhabi'deki son programı olan iş insanlarıyla, yatırımcılarla bir araya geldikten sonra Dubai'ye hareket edecek ve Dubai Expo 2020'ye katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Burada Türkiye'nin Milli Günü'nün açılışını gerçekleştirecek.
Ve hem Türkiye hem de Azerbaycan bölümlerini gezmesini bekliyoruz Dubai Expo 2020'de ve bu programla birlikte 2 gün sürecek Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretini de tamamlamış olacak. Söylediğimiz gibi uzun bir aradan sonra iki lider ilk kez 24 Kasım'da Beştepe'de yüz yüze görüşme gerçekleştirmişti. Bu görüşme, yıllar sonra gelen bu görüşme iki ülke arasındaki ilişkilerde yeni bir sayfanın açılmasını sağladı. Özellikle ekonomik ilişkilerin ivme kazanmasına olanak sağladı. Bu rakamlara da yansıdı elbette. 2021'de 9 milyar dolar ticaret hacmi gerçekleştirildi. Amaç bunu iki katına çıkarmak, mümkün olduğu kadar daha fazla yatırım, daha fazla ticari faaliyet imkanlarını geliştirmeyi sağlamak. İşte bu noktada bugün gerçekleştirilecek görüşmeler oldukça önem taşıyor. Çok yoğun bir hazırlık yapıldı Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Yol boyunca iki ülkenin bayraklarıyla donatıldı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişi dolayısıyla Dubai'nin simge binası, dünyanın en yüksek binası Burj Halife'ye Türk bayrağı yansıtıldı. Hoş geldiniz mesajı yazıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2 gün sürecek ziyareti boyunca da hem Abu Dhabi hem Dubai'deki sembol binalara Türk bayrağı, Birleşik Arap Emirlikleri bayrağı yansıtılacak.
Abi girme ya şuradan çek.
Kırmızı beyaz renklerle donatılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti onuruna bu etkinlik gerçekleştirilecek ve simge binalara Türk bayrağının yansıtılması da 2 gün boyunca sürecek. Evet, resmi karşılama töreni liderlerin heyetlerini birbirini takdiminin ardından sona erdi. Şu anda görüşmelere geçiliyor. Söylediğimiz gibi hem baş başa görüşecek iki lider hem de heyetler arası görüşmeye başkanlık edecekler ve bu görüşmelerin ardından da farklı alanlarda 12 anlaşmanın imzalanmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın da temaslarını sürdürecek. Abu Dhabi'de ilk olarak yatırımcı